Nasıl gidiyor vatandaşın durumları, geçimleri diye soruyoruz. Siz nasıl değerlendirirsiniz gündemi?
Sizce nasıl gidiyor?
Biz bazı şikayetler duyduğumuz için vatandaş ne düşünüyor diye zaten genel anlamda sormak için çıkıyoruz röportajlarımıza.
Şimdi benim bildiğim bir at kadar olamadık.
At.
Evet. üç saniye Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın ata bindiği üç saniyede at onu deviriyor.
Hangi at?
Biz onu deviremiyoruz.
Hayır.
yirmi beş senedir başımızda.
Şu gazilik unvanı aldı at.
Aynen öyle.
Attan dışı gazi oldu.
Evet. Biz at kadar olamadık.
O at kadar olamadık diyorsun.
Evet.
Amacımız Erdoğan'ı devirmek.
Yani devirmekten ziyade evet, aynen öyle.
Yani seçimle göndermek yani. Peki vatandaş neden hala seçmeye devam ediyor? Madem devrilecek kadar kötü yönetiyor madem.
Ya şimdi liyakat yok. Cumhuriyeti doğru dürüst yönetemiyorlar. Ve <clears throat> emeklinin durumunu görüyorsun. Memurun durumunu görüyorsun.
Ama burada garip bir durum var.
Doktorun,
Emekli en çok zaten şikayet eden.
evet, şikayet eden, şikayet eden ama yani genelde de şükrediyor insanlar.
Emekli ve asgari ücretli.
O nasıl oluyor? Ben de bunu anlamış değilim. Yani bir şeyler olmalı, bir şeyler yapılmalı. Yani bir grevin yok, bir lokavtın yok. Yani bir eylemin yok, hiçbir şeyin yok. Yani adaletin yok ya. Benden olmayanı yakarım diyor adam. Ben açıkçası sevmiyorum.
Anladım abi. Siz peki hiç desteklemediniz, oy vermediniz.
Yani elim kırılsın, vermem ben onu.
Çevrenizde var mı destekleyen?
Yok, öyle bir şey yok.
Hani şey anlamında soruyorum. Hani konuşup tartışıyor musunuz? Hani niye veriyorsun? Niye destekliyorsun? Bir tartışma ortamı yaraş oluyor mu yani?
Ya tabii illaki bir, illaki bir sohbet ortamı oluyor.
Oluyor.
Paylaşıyorsun.
Niye veriyorlarmış yani siz sorduğunuz zaman ne diyorlar?
Ya niye böyle? Yani böyle gitmesini istiyor. Uyumak istiyor. Uyanmak istemiyor bu adam. Ama yani belli bir kazancı var herhalde anladığım kadarıyla. Yani neyden bir şey besleniyor onu da anlamış değilim. E dolayısıyla şimdi anlamak güç.
Anladım.
Gerçekten anlamak güç.
Peki abi bu pazar bir seçim yapılsa sizin aklınızda var mı bir aday? Şu isim olsun dediğiniz biri var mı?
Ya kardeş şimdi C H P'si de aynı, de, Demi de ayrı, şey de aynı.
Ben parti olarak, isim olarak sordum.
Yani isim olarak.
Bağımsız aday olsun şuna vereyim dediğiniz. Lider vasfı gördüğünüz biri var mı?
Yani karşımda ciddi birisi yok açıkçası.
Aday çıkaracağım biri de yok diyorsun.
Yani, yani İmamoğlu'na mı sıcak bakarsın, Mansur'a mı sıcak bakarsın? Dolayısıyla şimdi
seksen milyon adamız, bir tane adam çıkmıyor mu abi içimizden? Ya şu lider, bu adam, bu adamın peşinden gidilir. Düşünceleri güzel. Bu hak yemez.
Atatürk gibi olamadık.
Olamadı. Bir tane Atatürk çıkaramadık içimizden.
Olamadık da biraz da zor, biraz da zor gelir herhalde ya.
Peki.
<laughs> Yani o adam şunu söylemiş seksen yıl önce. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diye.
Aynen.
Ve liyakat denen bir şeyi ortadan kaldırıyorlar ya. Yani senin çocuğun şimdi yurt dışında eğitimini gösteriyorsun, torunlarına varana kadar. Ama benim çocuğuma sen ne yapıyorsun? İmam Hatip'e yönlendiriyorsun.
Ben yani evimde de ibadetimi yaparım. Yolda da kılarım. Camide de kılarım. Havrada da kılarım. Kilisede de kılarım. Ama inanç olarak herkesin birbirine saygı göstermesi lazım. Yani değerler böyle olması lazım. Bunu ne yapıyor şimdi? Kutuplaştırıyor, ayrıştırıyor. Yani yok Alevisi çıkardı, yok Sünnisi çıkardı. Böyle bir şey yok. Biz toplum olarak bir araya geldiğimiz süre içerisinde el ele verip kenetlendiğin süre içerisinde zaten Erdoğan gidecek. Ve gitmek zorunda.
Eyvallah. Nasıl geçimler nasıl, vatandaşın durumları nasıl diye soruyoruz.
Ya geçimler zor tabii ya.
Gel abi buyur.
Geçimler hem de çok zor hem de.
Öyle mi?
Tabii.
Vatandaş zorlanıyor mu?
Zorlanıyor tabii. Hala ki emekliler. Emeklilerin bir kısmı çok zor durumda ya.
Evet.
Hayat son derece pahalı. Hep ucuzluğu da
Bayram ikramiyesi müjdelendi. üç binden dört bine çıkartıldı.
bayram ikramiyesi verdikleri bir kilo et almıyor ya.
Niye gülüyorsun abi? Müjde verdi adamlar. Ne istiyorsunuz ya?
Şimdi onu harca harca bitmez dört bin lirayı.
Tabii.
Bizim gibi emekliler. Şimdi e, ben de emekliyim.
Evet.
E, yaşayan çeken bilir. Gerçi bunu herkes de biliyor. Neyin ne olduğunu bizden çok iyi biliyorlar. Yani üç binin dört binin artı bir değeri kalmadı. Benim gözümden nedir biliyor musun? bin lira yüz lira oldu. bin lira yüz lira oldu.
Aynen.
Çünkü artık bir değeri kalmadı. Bir markete gidiyorsun iki üç bin liradan aşağı çıkamıyorsun.
yüz liraya bir şey alamıyorsun zaten.
iki üç bin lira en azını söylüyorum. Yazık yani ben e,
Peki paramız bu duruma geldiyse bu duruma getirenleri, insanları niye destekliyor hala vatandaş?
ben bir şey diyemeyeceğim. Ben siyaset konusunda bir şey demeyeceğim.
Ya rant, rant.
Sadece şunu söylüyorum. Bizim yaşadığımızı bizim seçtiğimiz insanlar, bizim seçtiğimiz insanlar en alttan en üste kadar bizim seçmiş olduğumuz insanlar bizim vaziyetimizi görsünler. Çünkü bizim içimizden seçtik onları. Onları biz seçtik, oraya çıkarttık. Onlar bizim vaziyetimizi biliyorlar.
Destekledik, oy verdik yani.
Biz destekledik, biz çıkarttık. İnsanoğlu biz istersek var ya, şunu hiçbir zaman unutmayın. Yeter ki insanoğlu istesin. İsterse insanı yerinde biraz sokar, isterse göklere çıkartır.
Bir pişmanlık var mı abi?
Nasıl çıkartırsa bir saniye. Biz çıkarttığımızda indiririz, indirdiğimizde çıkartırız. Pişmanlık diye bir şey yok. Yani şu anda biz e, yaşamımız iyi değil. Ben şikayetçiyim, hiç iyi değiliz.
Eyvallah.
Ha, emekliyim, ben de emekliyim.
Abi.
Yani şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Bak bunu iyi dinleyin. Bunu herkes duysun. Benim tepemdeki insan ne kadar emekli maaşı zam alıyorsa en alttaki de o kadar zam alması lazım. Çünkü ben seçmişim o adamı oraya.
Ama prim farkı var arada.
Tamam prim farkı var, o zaman yarısı olsun.
Evet.
Yarısı olsun. Nedir ya yüzde on, yüzde on beş nedir ya? Ben ne diyorum? Diyorum ki bin liramız yüz lira oldu, yüz lira.
E, lafını kesmeyeyim de doksan yılında Mesut Yılmaz başbakandı. Yüzde iki yüz seksen zam aldık ya.
yüzde iki yüz seksen.
Yüzde iki yüz seksen.
Erbakan'ın zamanında da aldık. Allah rahmet eylesin.
Ve tabii Erbakan zamanında da aldık aynen.
He.
Enflasyonu hatırlıyor musunuz o zamanki?
Artı bak daire
Kaçtı enflasyon?
O zaman insan gibi yaşıyorduk ya.
enflasyon çok düşüktü. Enflasyon diye bir şey yoktu ya.
Yok yok o zaman her şey güllük gülistanlıktı yani.
Burada daireler kırk bin liraydı.
dört bin liraydı maaşım.
dört bin liraydı maaşın, kırk bin liraydı daire fiyatları.
dört bin liraydı maaşım. Evler burada kırk bin liraydı.
Bir senede bir daire alırdın yani.
Aynen öyle.
Peki ben sana şunu söyleyeyim
Bir sene para.
Aynen öyle.
hemşerim. Benim lafım kimse değil. Biz insanız, hepimiz insanız.
Ya tabii lafı kimseye konuşmuyoruz.
Hepimiz insanız. Benim kimseye bir lafım yok. Olan olmuş, giden gitmiş. Bundan sonra insanlar dikkat etmesi lazım. Ben emekli olduğum zaman, iki bin on dörtte emekli olduğum zaman benim emekli maaşım bin yüz liraydı.
Evet.
O zaman iki tane asgari ücretinin maaşını alıyordum ben. Şimdi onu alamıyorum ama.
Şu an ne kadar?
Boş ver şimdi ona girmeyelim.
Asgari ücretin altında mı üstünde mi?
Asgari ücretin üstünde de benim primim yüksekti. Benim çalıştığım şey farklıydı yani.
Anladım.
Diğer emekli arkadaş gibi değil. Benim çalıştığım kurum farklıydı. Benim aldığım, ödemiş olduğum prim farklıydı.
Yani o zamandan bu zamana yarı yarıya düştü diyorsun ortalama.
Yani çok fark etti. Sadece şunu diyorum, yetkililere sesleniyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Sadece ölümü unutmayın. Bu dünyanın öbür dünyası var. Ne ekersen onu biçeceksin. Biz seçiyoruz. Seçim zamanı herkesin yanında her, herkes böyle tanımadığın insana bile gelip sen eyvallah ediyorsun. İşin bitene kadar, köprüyü geçene kadar ayya dayı diyorsun. Köprüyü geçtikten sonra beni tanımıyorsun. Seni seçen benim ama. Ben seni seçmişsem, ben seni düşünmüşsem sen de beni düşüneceksin. Yanlış mı? Millet dolu, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Yani böyle yüzde beşmiş, yüzde onmuş, üç bin liraymış, dört bin lira yapılmış. Çok, aman öyle bir çok ikramiye verilmiş ki biz bunu nasıl harcayacağız dayı?
<laughs> Harcayamaz.
üç bin liraydı, dört bin oldu. Nasıl harcayacağız biz bunu? Harca harca bitmez. üç bin, dört bin oldu. Çok verilmiş ya. Çok. Kendileri ne kadar alıyor?
Bir market alışverişi ne kadar tutuyor abi?
Bir dakika, bir dakika. Bize e, bize o şeyi layık gören insanların ne kadar alıyor? Onların en az günlük masrafları elli bin, yüz bindir. En azını söylüyorum.
Ne?
Biz de hadi bakayım işin yoksa on bin lira, on beş bin lira da bir adam geçsin. Çoluk çocuğunu geçindirsin, ev kirasını versin. Ya bu hikaye ya. Boş ver, bizden resmen dalga geçiliyor. Ben öyle, öyle görüyorum ya.
Eyvallah.
Kusura bakmayın, ben şu anda oruçluyum. Biraz da gerginim. Sadece şunu diyorum, ben tekrar tekrar söylüyorum. Elinizi vicdanına koyun yetkililer. En üstten en alta kadar hepsine sesleniyorum. İnsanların yaşamına bir göz, bir dikkat etsinler. Benim ya nasıl yaşadığımı, senin nasıl yaşadığını onlar çok iyi biliyor. Çünkü bizim içimizden çıktılar. Biz seçtik onları. Oraya gittikleri zaman bizi unutuyorlar. Bizi unutmayın. Bugünün yarın da var.
Eyvallah abi.
Hadi kolay gelsin.
Abi sen nereden emeklisin?
Aynen öyle, aynen. Ben e, Grundig televizyondan emekliyim ben.
Ha şey, elektronik ustası mıydı yani?
Ha?
Elektronik ustası mıydı?
Elektronik tabii.
Üzerineydi.
Evet.
Abi hani az önce örnek verdi ya, emekli olduğumda iki asgari ücret emekli maaşı alıyordum dedi. Şimdi bir asgari ücrete denk gelmiyor bile dedi. Senin de mi aynı durumda öyle?
Asgari ücretten e, emekli maaşımız asgari ücretten yüksekti o zaman tabii.
Yüksekti. Şimdi altına mı düştü?
Şimdi ya ben e, altına düştü biraz tabii ki.
Biraz altına düştü.
Ama e, şimdi şu an maaşımızdan en az on altı bin lira kesiliyor. En az yirmi bin lira maaş alıyoruz. Emek şeyden aşağı.
E, asgari ücretten.
Asgari ücretten aşağı aynen. Kira mı?
Her
Ev, ev kira mı abi?
yok ya, durumum iyi Allah'a şükür. Problem yok da durumu iyi olmayanlar çok çok çok.
Anladım. Sen çevreni düşünüyorsun.
Benim sorunum yok.
Çevreni düşünüyorsun sen.
Tabii tabii. Ya e, çevre aç olunca e, rahatsız olmaz mısın ya?
Çevrendeki insanları. Anladım abi. Ya bazı vatandaşlara da sorduğum zaman aç yok diyor. Yalan söylüyorlar diyor.
Ya olmaz olur mu ya? Olmaz olur mu? Adamın evi kira. on yedi bin lira maaş alıyor. yirmi bin lira maaş alıyor. Ne yapacak? Kiralar burada on beş bin liradan aşağı kira yok.
Eyvallah.
Çoluk çocuğu da varsa ne yapacak o adam? Kimseyi de suçlamıyoruz. Yalnız başımızdakiler biraz az insafa gelsin ya. Biz seçtik onları demesin arkadaş demin ki. Biz seçiyoruz, bizi zora sokuyorlar ya.
Unutuyorlar diyor. Haklı diyor.
Olmaz böyle ya.
Eyvallah.
Adaletli yönetim olması lazım.
Nasıl gidiyor vatandaşın geçimleri diye soruyoruz.
Oo, daha
Gündemden, ekonomiden emekli olarak memnun musunuz? Emekli misiniz?
seçime çok var. Tabii ki. Her, e, e, üç sene var seçime.
Daha var mı seçime?
Şimdiden bu konu konuşulursa. Hiçbir zaman düzelmedik de.
Ee, vatandaş erken seçimde istiyor. O yüzden soruyorum.
Yok yok öyle bir şey yok. Ya güç elindeysen üç sene niye beklemiyorsun ki?
Olmaz mı diyorsun? Değil mi?
Daha yapacağı şeyler var adamın ya.
Neler var önümüzde?
Ki ben <laughs> A K P'li de değilim yani. E ya yapıyor işte adam.
Neler var önümüzde? Neler yapacağız?
Hayır. Dünyada ismini daha da beter duyuruyor. Efendime söyleyeyim, e, Suriye'den tut Trump'a kadar. Şimdi adam Rusya'ya kadar. Ekmeğini yiyor bunun. Acelesi yok ki. Bak C H P yaptığı operasyonlara.
Daha zamanı var diyorsun. üç sene zaman var daha.
E tabii canım, tabii. Kendi tarafından kaç bin tane belediye başkanı bilmem kim var. Ama tut C H P'yi at içeri, tut C H P'yi at içeri. Sonuç işte bak bunlar böyle. Bir de gelirse ne bok yersiniz. İşin aslı bu. Adam üç sene niye beklemiş ya? Belki de son şeyi Cumhurbaşkanlığı değiştirmezse bir şeyleri.
Valla en son son demişti. Gerçi iki üç defadır son diyor da.
E, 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 değiştirmediğini düşün. Onun için keyfini çıkaracak adam. Çatır çatır. Bak emekliye refah payı bir bile vermedi. Bize zulmetti. Ahımızı aldı. <laughs> üç bin liralık olayı, ikramiyeyi dört bine çıkardı.
dört bin yaptı.
Müthiş bir lütuf. Müthiş bir lütuf. Ulan bari beş yap da millet aa yuvarladı desin. Yani adam oynuyor. Ve o kadar güçlü ki. Benim çocuğum biri avukat, birisi bilmem ne. Geldiler yirmi yedi yirmi sekiz yaşına, üç yaş, beş yaşından beri bu işi görüyorlar.
Hı hı.
Yani yönetimi.
Evet.
Onun torunları da görecek. Yani şey, benim torunlarım da görecek.
Devam diyorsun abi.
Devam.
Peki sonra da kim var? Bundan sonra?
Hiç kimse yok.
Ha dedin ya daha devam edecek diye. Erdoğan'dan sonra sence kim gelecek? Da torunlarını da görecek dedin ya, onu soruyorum yani.
Şimdi ya Erdoğan'ın işaret ettiği birisi gelir. Beni görün diyecek o kişinin suretinde.
İşte sence kimi der?
Kişinin suretinde.
Sence kimi der işte? Ben senin görüşünü merak ediyorum.
Ha yok canım, onu, onu ben nereden bileyim onu? Olur mu? Adamın belki yirmi otuz tane yedeğinde insan var.
Selçuk Bayraktar bunlardan biri mi sence?
İşte mesele o. Tabii.
Süleyman Soylu?
<laughs> Türkiye'de iç savaş çıkar.
Değil, değil mi?
Olmaz öyle şey. Mümkün değil yani.
Soylu olmaz diyorsun.
Yok yok yok. Ya olur mu öyle şey? Adam gözden çıkarılmış gitti. Yani daha kötüye gidecekken o erkenden tasfiye edildi. Tamam. Ona dokunmuyorlar. Ama Bayraktar. Kaç yaşında o? otuzlu yaşlarda da.
Daha genç aynen.
E, e kırk olduğunu varsayalım.
Kırk kırkına varmış değil galiba. Evet.
Tam Cumhurbaşkanlığı zaman ve iyi de bir insan. Bak karşı taraftayım, adam, adam gibi adam. Ama arkasında Reis-i Cumhur var diye mi öyle? Bilmiyorum. Dişlerini gösterir mi? Onu da bilmiyorum. Ama ikinci bir adam kim olur? Seni desin ki bunu işaret ettim.
Evet.
Vermediğin zaman otomatikman bana ihanet edersiniz. Hayda Allah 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 Allah. Onun biat etmiş güruhu müthiş. Tak diye sana oy verirler. Bu.
Oturmuş bir kitlesi var.
Tabii. Ha puan kaybetmez mi? Tabii ki kaybeder ama vallahi seçilir. C H P'de birbirini yesin dursun. Yesin dursun. At önünde böyle iki, iki parça kemik yiyorlar birbirlerine. Bak birbirlerine biri çıkıyor bir itiraf yapıyor. Öbürü çıkıyor bir itiraf yapıyor. İstanbul e, şeyi aday seçimlerinde bilmem para döndü. Ya Tayyip Erdoğan da oturmuş böyle ne güzel seyrediyor. Yiyin lan diyor. Sonunda diyor nasıl savcıları size yollayacağım. <laughs> Bu kadar.
<laughs> Abi çok kötü güldün. Eski Yeşilçam filmlerindeki kötü karakterler gibi aynen.
Erol Taş gibi. Tabii canım tabii. Vallahi öyle. Ve ben altmış senedir C H P'liyim. Babamdan bugüne yetmiş senedir.
Şu anki durumunu nasıl gözlemliyorsun C H P'nin?
Hiç iyi görmüyorum. Özel, özel.
Gerçi kedi köpek gibi dedin zaten yani birbirlerini yiyorlar diye.
Ya şu anki özel gelirken, geldikten sonra düzelmeye başladı. Genç cart curt dedik. Kılıçdaroğlu hortladı. Bir parmak attılar, o hortlattı. Şimdi gene birbirlerini yiyorlar, saldırıyorlar oraya. Bak Ankara Belediye Başkanı ne diyor? Ya kardeşim diyor, daha üç sene var. Hizmetimizi mi kusur edelim, bırakalım? Niçin şimdiden giriyoruz bu işlere, toplara diyor. Girmiyor. Ya bunlar hala Cumhurbaşkanı olalım mı, olmayalım mı? Bir senedir öyle. Artı üç daha koy. Dört yıldır daha ortada fol yok, yumurta akıyor. Kendi aranızda seçin ya. Bizi meşgul etmeyin. Haber kana- kanallarını aç. Erdoğan'a artık otuz saniye veriyorlar. Bunları üç dakika veriyorlar.
Tersine döndü iş.
Tabii tabii. Yiyorlar birbirlerine.
Senin gördüğün güçlü tek bir aday var mı? Parti değil, tek bir aday, bir isim.
C H P'den mi?
Hiç fark etmez. İsterse H D P'den olsun, hiç fark etmez. Bir tane isim var mı aklında? Şu kişi gelirse ülkeyi refaha erdirir.
Vallahi yok. Vallahi yok.
İleriye götürür dediğin hiç kimse yok.
Yok. Yok. Canım şimdi yanılma <clears throat> bilmem ne şeydir bu. Ben kalkar birini söylerim. Yüzde bir tutar. Yüzde doksan dokuzluk derim. Tutmaz. Şimdi ben ne diyeyim ki? Bir C H P var. C H P'nin içinden birini seçmek lazım. Olay bu. Ha A K P işaret ederse diye onu kapattık. E, C H P'den biri gelirse kim gelir kardeşim, yok mu aklında biri diyorsun. E, beş tane on tane çıkarırım ben sana. Ama e, en güzeli özel çıktı işte.
Canavar gibi adam. Rahat bırakmıyorlar. Almış iki belediye güzel başkanının yanına gidecek ama yok kardeşim. O gençlik kolları bu zart bu zurt bilmem ne parayla adam tuttular. Otelde şöyle yaptılar böyle yaptılar. Şimdi onun da şevki kaçıyor. Bakma böyle gidiyor ya. Hele Erdoğan bak yanlış olmasına rağmen doğru bir hamle yapıldı. Bahçeli üzerinden APO'ya seslenildi. APO da oralara seslenildi. Tak diye olmayacak bir şeye. Çünkü Tayyip dese inanılmayacak. Kim dedi?
Aynen.
Bahçeli dedi. Tayyip'in ağzından vantrologlar vardır. Siz bilir misiniz bilmem.
Karnından konuşanlar.
Bravo. E, Tayyip karnından konuşuyor. Konuşan kişi o. Ama öndeki, pardon ya ikide bir vuruyorum.
Yok, sıkıntı yok. Problem.
Öndeki Bahçeli. Kötü mü yaptı? Vallahi tartışılır. Bak C H P'liyim, kötü yaptığını zannetmiyorum. Şu Allah'ın lanet olasıca kandursun bir. Suriye'deki bu olay bize sıçramadan bitmek üzereyken daha da bitecek. Y P G kalktı ne yaptı? Sözleşme imzaladı mı? En e, şey oydu. E, muhalif. Apo'yu dinlememe durumunda. Aha o da dün akşam imzaladı. Sükutu ererse orası Tayyip alır başını gider kardeşim.
Bu barışı sağladığı için oradan yürür diyor.
Tabii tabii tabii. Yani adam şu an
Peki bu barışı sağladığı anda bir erken seçim düşünülebilir mi? Nasıl olsa daha güçlendim diye.
hayır. Hayır ya adam yok bunu sağladı da
Daha bir sonraki beş seneyi garantiye almak için.
bir o, ikincisi sağladı da iki ay sonra ne olacak? Bak Suriye'den kötü haberler geliyor. Yapan onlar mı? Başkaları mı onların üstüne atıyor? Yani bunlara emin olacaklar. Ondan sonra adam <laughs> tespih çekerken köşesinde kimi işaret etmişse o devam edecek. Adam yürüyor ya. Vallahi yürüyor ya. Ve o bayraktarların yaptığı, ya ben gurur duyuyorum abi, ben C H P'liyim. Bak yemin ediyorum gurur duyuyorum. Uçaklarla, e, hava e, İHA'larla, SİHA'larla.
İnsansız hava araçları.
Oo, bak yeni bir şey daha çıkarttılar. Dipten gidiyor, bilmem nereye vuruyor uçak. Ya adamlar yapıyor. Bak diyor bu böyle bu böyle. Bak geçen gün yalan bile olsa Gabar'da yetmiş e, bin varile çıkmış bundan petrol.
Hı.
kırk elli bin varildi. Kimse ilgilenmiyor ama alt yazılar geçiyor, söylüyorlar.
Evet.
iki milyon varil yapar.
Pompada görüyor muyuz bunları düşüşünü? Hani nasıl çıkıyor diye.
Şimdi değil. Günde yüz elli iki yüz bine çıktığı zaman diyecek. Ya görüyorsunuz ama diyecek. Ya işte elli olmuyor da kırk yedide kalıyor mazot diyecek.
Anladım. Sübvanse ediyor diyecek.
Bravo. Ama şimdi kalkıp bir sene boyunca gazı mazı idare etmedi mi? Zonguldak'ta bulduk, sustular şimdi. Bir yaklaşsınlar görsen bak. Gabar'daki yetmiş bin varil iki yüz yetmiş bin varile çıkacak diyecekler. Oo, mazotu da diyecek otuz sekiz lira yaptım ya, anasını sattım. O zaman mazot kırk iki olacak. Şey elli iki.
Meslek ne abi? Nereden emekliyiz?
Ben şirketlerden A E G Profilo'dan emekliyim.
Ha, anladım. Anladım.
Ee, yaşım da altmış yedi.
Yok, gündem analizinize şey yaptım da yani merak ettim acaba nereden ne iş yapıyordunuz önceden diye merak ettim.
Öyle söyleyeyim. Yok. Öz, özel şirketlerden emekliyim.
Anladım.
Ee, İstanbulluyum. Çok da güzel, daha uzun sürede konuşabilirim. Deştikçe bir şey bir şeyi tetikliyor.
Evet.
Tetikliyor, tetikliyor. Domino taşı gibi. Yani onun için bak ne sordun? Geldikten nereye?
Evet.
Gabar'a geldik.
Aynen. Abi nasılsın?
Millet ya.
Sana da sorayım, nasıl?
Vallahi Türkiye gibiyim.
Nasılsın?
Türkiye gibi.
Türkiye gibisin.
He.
Ne nasıl yani?
Vallahi Türkiye nasılsa ben de öyleyim.
Arkadaş anlattı. Ben emekliyim. <laughs> Yani on beş bin lira en düşük kira, aldığı aylık yirmi bin lira. Bu nasıl dengesizlik anlamadım ben bunu. Allah'tan evimiz var da.
Ha, kira vermiyor.
Kira vermek, ben Sivaslıyım, Sivas'a kaçarım. on yedi bin lira aylık alacağım.
Senin oturduğun muhitte çevrendeki kiralar ne kadar abi?
on beş bin lira. Şu anda en düşük on beş lira.
on beş bin lira.
Evet.
Peki bir asgari ücretle orada geçinebilir mi? Yaşayabilir mi?
Mümkün değil kardeşim. Mümkün değil. Bir kilo, bir kilo kıyma yedi yüz lira. Bırak yedi yüz, altı yüz lira, beş yüz lira de. Kim yiyecek kıymayı? Sorsana burada yüz kişinin doksanı, doksanı yiyor mu? Sırf kıymayı sor. Başka bir şey sorma.
Eskiden böyle muhabbetler var mıydı abi?
Ya kardeşim ben emekli olduğum zaman ya yoktu öyle bir şey kardeş.
Kıyma yiyor musun? Et yiyor musun? Ya da yiyen var, yemeyen var. Böyle bir şey var mıydı?
So ayıp ayıpla insanlar ayıplıyordu. Soramazsın o adama. Sen et yiyor musun? Ne demek et yiyor mu? Herhalde yiyecek yani, yiyordu adam. Ama yok kardeş. Hiç iyi değil. Bak yine söylüyorum. İş gücü bıraktılar, Ekrem'in peşine düştüler. Nedir? Şeyi, işte bu şeyi konuşturmayacaklar. Pahalılığı konuşturmayacaklar. Euro kırk lira oldu. Bak orada.
Hı hı.
Euro kırk lira. Şu, bugün kırk lira. Bizim kırk liramız bir lira. Avrupa bizi kıskanıyor. Allah aşkına kırk lira mı kıskanacak, bir lira mı kıskanacak?
kırk kere maşallah.
Yani ne bileyim kırk bir kere olsun.
kırk bir kere.
kırk bir kere yani. Olay şu arkadaşlar bakın.
kırkta bir anca ediyor.
Ülke hakikaten iyiye gitmiyor. Ben çiftçi kö- köylü çocuğuyum.
Evet. Ne, ne üretiyordunuz abi?
Köyde bizde buğday, ben Sivas Kangallıyım. Bizde pancar çok meşhurdur. Buğday çok meşhurdur. Hayvancılık. Çoban bulamıyor, adam kaçtı geldi buraya. Burada da şimdi yer dönüşü var. Ama emekli olanlar gidiyor. Gençler gitmiyor. Yolunu bulan Avrupa'ya kaçıyor. Yolunu bulan, bak mesela benim torunum şu anda Polonya'da okuyor.
Orada okuyor.
Marmara evet Üniversitesi'ni kazandı.
Geri döneceğine inanıyor musun? Geri döner mi sen?
Yok gelmeyecek. Ya gelmeyeceğim diyor zaten.
Gelmez mi?
Ara tatili vardı bir hafta geldi. Dede diyor bir daha gelmeyeceğim diyor. Niye gelecek? Burada ne var?
Hak veriyor musun?
Yok veriyorum tabii. Hasretim ama veriyorum. Allah'tan görüntü telefonları var, görüntülü konuşuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani gidiş hiç iyi değil.
Gençlere kal diyecek yüzümüz mü var desene abi.
Yani tabii kardeşim yani.
Aynen.
Ya şimdi ya geçen gittim burada hastanemiz var. Film çekeceğim. E kadın film çekeceğim diyor, doktor yok diyor. Filme bakacak doktor yok kardeşim ya. Bu nasıl olacak bu iş Allah aşkına?
Nerede bu doktorlar abi?
Burada doktorlar Avrupa'ya gitti, gidersen git dedi.
Doktorlar nerede abi?
Adam da eyvallah dedi gitti. Durduramazsın bu adamı sen. Durdurabilir misin? Ömrünü vermiş o işe. Milyonlar harcıyor adamlar çocukluğunu okutmak için. Nasıl olacak bu iş? Bir ekmek, bir pide olmuş otuz lira ya. Bir pide otuz lira, ben tek başıma yiyorum. Bir pideyi ben tek başıma oturup yiyorum.
otuz lira.
otuz lira vallahi. Burada işte. Burada mı? Git bak.
üç kişilik bir aile olsa iki pide alsa
Üç kişilik bir abicim, dört kişilik bir ailenin en az en az altmış yetmiş bin lira aylık geliri olması lazım.
kira hariç.
Kira, her şey ortada zaten. Her şey orada, bir kreş ya. Ya şurada okul var.
Kurslar var özel. yüz elli bin lira, iki yüz bin lira aylık ya, bu ne ya? Ne oluyor be? Nereye gidiyoruz kardeşim?
Üniversiteye çocuk mu gönderiyor?
Evet yani adam nasıl gönderecek, ne okutacak? Onun için e, e, iyi değil yani.
Peki bu pazar bir seçim olsa sizin var mı aklınızda bir aday?
E, tabii İmamoğlu çalışacağım, oy da vereceğim, çalışacağım da onun için.
Kim var abi? Erken seçim istiyor muyuz?
İstiyorum. Hemen pazar istiyorum. Kaybeder, kim kazanırsa odur meydan.
Ben şeyi daha yeni gördüm bu arada.
Evet, evet. O, o herkes yok o.
Ha, C H P'den.
O, o, o rozet özeldir o.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani bugün pazar, bu pazar olsun. Hiç kaybediyor dersin, yarıştır bu. Ama yapamaz.
Peki abi. Teşekkür ediyorum.
O yürek yok.
Teşekkür ediyorum.
O yürek yok onda.
<laughs> Yorum. Emeklinin durumu nedir diye soruyoruz.
Emekli durumu çok güzel.
Güzel.
Evet.
Maşallah ne güzel abi. Kaç defa gittik hacca?
Bir defa.
Bir defa. Kaç para gidiyor şu an hacca?
Şu anda çok el yetişmiyor.
Yetişmiyor mu? Niye eskiden yetişiyordu da şimdi niye yetişmiyor?
Çok pahalı. Eskide eskiydi. O eski günler orada kaldı.
E daha iyi dedin, şimdi daha iyi.
Senin annen de kız idi, babana gitmeden önce, ondan şimdi kocaldı, hepimiz öyle.
Nasıl?
Gençliğim vardı, pırıl pırıl, şimdi ihtiyarlandık. Her şey öyle.
Aynen. Ama e, ben şimdi demiyorum ki anam da şimdi daha kız demiyorum ama.
Ebedi ezel. E de değişti zaten, gitti yani, ömür gider, her şey değişir demek istedik.
Yani. Aynen.
Heh, evet.
Değişiyor her şey. İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz peki?
Allah iyi etsin. İyi değil ama inşallah iyi olur.
Anladım abi. Peki.
Allah iyi etsin, dua edeceğiz.
Dua edeceğiz.
Ümidimizi kesmeyeceğiz, çalışacağız. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Zor.
Eyvallah.